Akşam sizlerle birlikte doğal afetlerden kurtulma oyununu oynuyoruz. Oyun İngilizce. Yani ben anlamıyorum. Ee, mesela şunu diyor, şunu diyor, yangın falan oluyor. Ben anlamadığım için herkesin gittiği yere gidiyorum. Ben en son şuraya çıkmıştım. Kimse çıkamamıştı. İlk ben çıkmıştım. Gene öyle olacağım arkadaşlar. Bakın. Çünkü kimse daha düzgün arkamdan gelemiyor. Ben çıkacağım yukarı.
Partisi için ne aldım?
Hı, hayır hayır hayır. Biraz geri gittim. Hayır hayır hayır.
Sizin yanınızdayım efendim.
Hadi anam.
Benim oyum her zaman bir oy bir oydur değil mi?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar en üstte en üstte ben iki kere çıktım.
Kızım bana adalet bakın.
Üçüncüyü çıkıyorum şu anda. Ben ilk çıktım arkadaşlar ama bunda düşme de var. Ben daha demin düştüm biliyorsunuz. Ama sizle konuştuğum için tabi oyalanarak ilk sen çıktın git. Git. Hı, hı.
Ürküttün mü? Affedersin.
Git. Oo, ananı. Oh, düşüyordum arkadaşlar.
Dedeme gidiyorum. Demiştin.
Çocuğu da attım. Daha ikisi en tepede ben var.
Dedeme götürmek
Hı, git sen de.
Ben de
Kimse gelmesin buraya.
Wow, çok büyük sevinci
Aynı taktiği olsana.
Sen git diyoruz değil mi?
Kime aşık oldun?
Git git.
Beşe bas bir de.
Anlamıyor ya. Git diyorum. Ay kim ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bunu bak yeminle. Yani bir şans bir bir şans
Ya ben ne yaptım? Kule yıkıldı.
böyle bir iddialı
Kulenin tepesi gitmiş.
benim de bir giderim var yani.
Oo. Kulemiz batmış durumda. Kimse kurtulamaz ki bundan.
Sen çok komik bir adamsın.
Suyun üstünde bir yer kalmadı. Bir tek şurası. Beyaz yer var.
Büyüyünce çok E sen neden geldin buraya aşık Neden olmuyorsun?
Sonra o da gitti. Burada hiç kimse yok.
Olsana ya.
Hayır, ben kimseye aşık olmadım. Sen beni aşık ettin inatçı adam.
Ben her gün olmayacak bu böyle.
Bak ne oldu? Survivors. Ama kimse anlamıyorum ama kimse kurtulmadı yani. O anlamı geliyor.
Var mı benim için?
Su altında mı yapacağız?
Kalbimin içinde.
Son halini görüyoruz arkadaşlar. Her şey kırılmış bir şekilde. Kule muleden eser biliyor kuleden.
Açım aç.
<clears throat>
Bir ödümü kopardı, problem yok. Kondisyon yolu biliyorsun, beni konsolosluktan aradılar.
Map'e bakalım.
Benim acil gitmem lazım.
Arkadaşlar bunda e, şey var, jet. Ben jeti fırlattım arkadaşlar.
Yes, yes, biliyorum.
Gene ben fırlatacağım arkadaşlar. Onlara şaka olsun diye. Onlar şimdi binsinler, fırlatacağım.
Sana çıkıyorum Nirvana.
Yukarıda fırlatma şeyi var. Boş boşuna gelme. Bay bay.
Ya kendimi boş boşuna. Ya niye ben kendimi oraya atıyorum ki? İlk ölen ben oldum tabii ki de. Aa, bir kişi daha olmuş. Başladı mı? Arkadaşlar yere düştüm. Takı bineceğim diye. O da şey de gitti. Arda kayrılmış şeyi de kırıldı. Tam onu atlıyordum ben de, o yüzden düştüm. Onun ilk sonunda düşen var mıdır? Oğlum bu tip ne lan? İnek surat. Yok inek değil. Bu ne? Keçi surat bu.
Bunlar Türkiye'ye kaçıyorlar ha.
Kulaklara bak kulaklara. Keçi surat bunun adı. Keçi surat koydum seni. F B yüz yirmi üç. yüz yirmi üçmüş. F B yüz yirmi üç.
Güzel görünüyorlar.
İyi. İktir. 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 Hadi bay bay. Lan niye gitmiyor bu? Bay bay. Keçi surat senin. Keçi surat benden büyükmüş. Aa çıktı oyundan keçi surat. Arkadaşlar ben tek başıma oynadığımda benim aynı benim aynı karakterde yap, yapan vardı. Ama adı farklıydı işte.
Ne yediyor ki böyle? Ne et, et vermiyor mu?
Ben seni açık havada
Onlar vejetaryenmiş bak.
Arkadaşlar bunun aynısı olan yorumlara yazsın. Karakterimin aynısıysa. Şu arkadaş robotik vardır. Robotik değil de adı, ben on. Robottan da vücudu. Ha bu değil, bu at. Ben bu her arkadaşlar bu oyunu her gittiğimde o adamı görüyorum ben. Aa benim de saç ve gözlükleri aynı çocuk galiba. Bakayım.
Ne ki?
Oo, bir de gözlerimiz farklı.
Kül kül insan külü.
Kardeşim. Ona kardeşim diyeceğim. Heh. Ha, çıkıyor çıkıyor yerine düşüyor. Gel beraber gidelim kardeşim.
Ay.
Kardeşim nerede? Onsuz gitmem. Kardeş. O yukarı çıktı çoktan. Ha buradaymış. Buradan bekleyeceğiz. Kardeşim sonra sel basmasın. Neyse ben bunu izleyeceğim. Oraya fazla gitme düşersin. Bu biliyor galiba. Yangın falan çıkar. Ya da sel mi?
Ne kaydığı var ne.
Hayata meydan okuyoruz.
Neden nenemin küllerini görünce ne yapacak acaba?
Tamam. Yok atlarsam düşerim. Yüksekten atlarsak gene düşeriz. Oha. Düşmedi.
Ay.
Yok yok kesin.
Yani yemek sorun değil de.
Oha.
Öğrendiği zaman ne olacak onu merak ediyorum ben.
Evet.
Anne. Anne.
Ay yanacaklar. Ay yanacaklar.
Gidelim. Ya. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Bombalar patlıyor. Üf. Arkadaşlar kendini yaktı galiba. Bakar mısınız? Ya da uzaklıktan öyle. Size yani bitirecekler Roblox'unu. Ben size şuradan şunu göstereyim. Tam olarak bize doğru geliyor bir de. Haritanın yarısı da gözükmüyor. İki kişi kalmış. Şu an onlardan birisini görmüş bulunmamaktayım.
Son lokmayı yese bari.
Arkadaşlar şimdi buradan videoyu durduracağım ve kendimi çok uzaklara bir yere götüreceğim kameradan. Öldükten sonra yaparız onu. Ölmezsek ne yaparız diyorsanız buraya çıkacaksınız. Çıkamıyorlar ya. Gene ilk ben çıktım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. U M G Finans Bank. Canım benim nereden azalmış ya?
Adama jeton düşmese.
Oo, kasırga. Sıkış, sıkış. Evet, böyle daha iyi. Böyle duracağım. Şimdi ay çıktı çıktı kaç. Çıktım. Şu tepeye çıksam bir şey olur mu? Tepenin yarısı satını.
Aa, gene aldı. Hayır gitme gitme git. Arkadaşlar gördüğünüz canım vardı ya da yoktu bilmiyorum. Videoyu durdurup izleyeceğim. Arkadaşlar beni attı ya. Bildiğin attı. Durmadı gitti. Canım fulldü. Dışarı attı. Normalde bu can yakarak öldürüyor. Neyse. Arkadaşlar videolarımızın kanalım yani yarısı yani iki üç beş tanesi falan Roblox videosu fark etmişsinizdir.
Jest Sosyete de güzel film. Jest Sosyete var ya. Dizi galiba.
Çünkü Roblox çok güzel bir oyun.
Bunun gibi güzel değil mi?
Heh. Ve kendi dediğimi yapıyorum arkadaşlar. Bak videoyu durduruyorum ama beni bulana beni bulana kanalına abone ol ve like atıyorum. Arkadaşlar benim adımı görebiliyor musunuz? Böyle yaptığımı göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum çünkü. Çok uzağa gelmişim. Şimdi görebiliyor musunuz? Yine göremezsiniz. Nasıl görebiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Ortadaydım ben. Benim ikizim nerede? İkizim nerede? Adam saçı gitmiş. Adam değil de kız mı? Ben dışarı mı çıksam? Dışarıdan daha güzel çıkılıyor. Bakayım, hayır hayır dışarı çıkmayacakmışım. Aha. Bir yere sığınacak bir yer.
Kim o?
Allah Allah Allah, can gidiyor gidiyor gidiyor. Şurada. Her yerden alıyor lan. Arkadaşlar her yerden alıyor. Dediğime göre bir şey var yani burada. Her yerden alıyor. Ne yapalım biz? Her yerden can yakıyor ama bu. Böyle sanki yakmıyor. Ben böyle yapacağım. Aa. Üf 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 üf. Ne olmuş lan, duvarlar falan koptu. Bu okulu kim yapmış? Arkadaşlar her yerden Ne oluyor ya?
Ama
Aha ben nereye gelmiş?
akşamları
Kopmuş demek ki duvar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle yaptığımda sanki canım gitmiyor.
Çünkü biz
Arkadaşlar ekranda halen bir şey gitmiyor diyorsunuz. Gitmedi. Bende de gitmedi. Ne gittiyse yorumlara yazın.
Kendimi.
Ama böyle canım gitmiyor.
Bak biz hepimiz hayatta eksiklerimizi, hem paramızı, hem zenginliklerimizle, gücümüzle, paramızla, sahip olduklarımızla ölçmeye çalışıyoruz.
Ve yani ekran bu. Böyle gösteriyor. Nedense. E, Ta Barış aha yazıyor. Arkadaşlar tava tava tahava dört yüz elli altı görebilirsiniz ilk başta.
Benim derimde de beni gelip öldürmeyecek kaldırdığında da sahip olduklarımızın arkasında ve bunlar benimdir.
Video durdurup tekrardan verebilirsiniz.
Dair bir yetme insanı. Yani bunlar benimdir, güçlü olmak Aslında
Let's go. Bye bye. Gitsene hadi hadi it beni it beni it beni.
ben bunlar ama işte farkında değiliz.
İt beni it beni it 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 beni it beni.
Yani ben artık
Hoppa da it beni.
insanların uydurup yarattığı
Ha, arkadaşlar gördünüz mü? İt beni it beni yaptım sonra beni itiyor diye.
sadece Tanrı'nın verdiği nimetlere ve mucizelere inanıyorum.
Hoppala kaçtık.
Yani torunum Gunni'ye.
Let's go.
Babam biliyorsun.
Ya. Ya çıkamıyorum.
I love you mu dedi? I love you dedi. Aa, seni var ya dede. Aa, ay canım benim ya.
Kasırga. Kasırga gibi bir şey, bakalım yukarılarda ne oluyor?
Galiba ki आखिरी
Çatıda duruyor bu.
Oğlum, vallahi
Hayır. Şimşekler var.
ama bak iyi dinle. O ölmedi.
Hayır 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 hayır.
İçimizde yaşıyor. Değil mi Milo?
Hakim hayır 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 gideceğiz gideceğiz. Gideceğiz gideceğiz gir içine. Tavan çöküyor.
Aa, içim dışım neler oldu ya? Enerji, enerji.
Ay gözükmüyor şimdi. Aha hop. Aa çıkıyor. Çıktı çıktı. Çıktı şimdi. Yürü. Beni ısırsın çıkacak. Ama tavan gitti. Yüksek yerlere. Hı. Benim bildiğim bir şimşek. Dört. Bir kere. Şimşek aynı yere iki kez çarpmış. Ata sözümden. Burada olma, şuraya doğru git. Benim ikizim mi?
Kimse çıkmayacak mı? Heh. Dur bakayım adamın. Huu. Çıkamadım adamın.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdin.
Ananı çıkmaya gerek kalmadı zaten. Bir kere çakan yer bulayım. E bitmiş olmuyor.
Sinema kuşağı devam.
Arkadaşlar görebilirsiniz tablonun en başta yer onun yanında. Diana Dura dört'ün yani birincinin yanında değil ikinci ik, onun yanında. E birinci ikinci diye bir şey yok arkadaşlar. Aa, benim canımı vermesi lazım. Ben atlayayım en iyisi. Arkadaşlar çünkü bakın canım sıfırdı. Şimdi başlıyorum ya canım fullenecek. Bakın şimdi görürsünüz. Bakın şu anda canım full.
Çıkarın beni. Eskiden ceza aldığınız bir sene vergi değil mi? Elinin ayağına sık.
Scope tamam what the fuck.
Jet Sosyete televizyonda ilk kez yayınlanacak bölümüyle yarın
Bak şu kıza bakacaksınız. Sıfır sıfır sanki. Ne olacak Allah aşkına ne olacak?
Yapı Kredi olarak tüm teknolojilerimizle size sınırsız hizmet sunabilmek için çalışıyoruz.
Bir aşağıda duruyorum.
Yapı Kredi Mobil ve Bank Mobil uygulamalarımızla posta Q R'la ödeme sayesinde cep telefonunuzla alışverişinizi tamamlayabilirsiniz.
Ne olacak? Sen zaten ölmüşsün. Canım Canımı yaktı.
Mobil ödeme ile alışverişlerinizi posa değmeden temassız olarak gerçekleştirebilirsiniz.
Ardından anam.
Opet istasyonlarında aracınızdan inmeden akaryakıt ödemelerinizi yapabilirsiniz.
Aman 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 aman. Bari.
Ayrıca Yapı Kredi kartlarınızın temassız ödeme özelliğiyle de posa dokunmadan ve şifre girmeden işlemlerinizi yapabilirsiniz.
Hello. Oha. Lan kendi kendine giriyor. Gir. Ya bana bir şey değil mi? Geldi mi yakınına, düştü mü?
Bu cuma BİM'de
Çok saçma yapmışlar arkadaşlar ya. Yani buradan görebilir misiniz?
uygun fiyatlı daha pek çok ürün, pek çok çeşit BİM'de.
Bakın arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Görebilene. Görebilir. Ben kendim görebilirim mesela şu an tam ortadan merdivenleri çıkmayı deniyorum.
Doğal bambu özlü emicilik arttıran organik pamuk ipliği.
Heh, heh. Çıkıyorum. Düştüm. Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Annelik duygusu.
İki tane birisi havalı altta kaldı. Tamam. Çıktım. Şu an çatıdayım. Zıplıyorum. Görebilirsiniz. Şöyle yayın yaptığımda bir şey görebiliyorsunuz. Abone olur.
Arası
Ve buradan. Arkadaşlar oyun şöyle özelliği de güzel bakın. Gölgem çıkıyor. Ama biraz Minecraft'a benziyor gölge. Neye atlıyorsun birader?
Pazartesi şahane.
Ya nasıl duruyorsun orada?
on beş günde
Oha ya. E ben niye duramıyorum? E duruyor.
Çarşamba fazla kilolu insanların mücadelelerini. Perşembe karanlık sırları.
Cuma yeni yeni başka yerde bulamayacağım.
Aa, ne oldu bana? Heh. Düzeldim.
Seni benzersiz yapan herkesten
Sıkıldım. Sıkıldım.
Yorganları getirsin.
Hey, sıkıldım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın.